Arkadaşlar selam, üç aylık aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu CİLLE iki bin altmış dokuzun çıkış tarihi hakkında olacak. Bildiğiniz üzere CİLLE iki bin altmış dokuzun beş Nisan'da vizyona girmesi bekleniyordu. Ama beş Nisan'da CİLLE iki bin altmış dokuzu maalesef göremedik. Bunun sebebi ise CİLLE iki bin altmış dokuzun ertelenmesiydi. CİLLE iki bin altmış dokuzun şu anki mevcut tarihi ne dersiniz? Hemen sizlere onu açıklayayım. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafta Cille'nin tüm ertelenmelerini görüyorsunuz. CİLLE tam bu kadar kez ertelenmiş. Şu anki gördüğünüz fotoğrafta ise Cille'nin asıl tarihi yani on bir Ekim iki bin yirmi dört gözüküyor. on bir Ekim iki bin yirmi dörtte CİLLE iki bin altmış dokuzun çıkacağı söyleniyor. Ee, kesin bir bilgi olarak düşünüyorum ama iki bin on bir, iki bin on bir diyorum pardon. on bir Ekim iki bin yirmi dörtte çıkar mı? Emin değilim. Belki çıkmaz, belki yine ertelenir. Umarım çıkar. on bir Ekim iki bin yirmi dörde kadar bakalım kimler bekleyecek. Ben o süreçte sizler için videolar yapmaya çalışacağım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada bu videoyu yaparken biraz hastaydım. Sesim kötü gelmiş olabilir. Onun için de kusura bakmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.